Evet, sistit rahatsızlığı için şimdi sistit rahatsızlığı basit mesane iltihaplanması için ayı üzümü seti kullanmak gerekir. Fakat intersistiyal sistit yani ağrılı mesane sendromu normal sistit gibi mesane iltihaplanması gibi değil. Bu çok tehlikeli bir durum. Evet, tehlikesi nedir? Sistitin, intersistiyal sistitin sebebi şu. Mesane mukozasının, mesanenin içine yerleşen kandida mantarı veya E. coli bakterisi. Normal bağırsaklarda zararsız olan aşırı çoğalmazsa zararsızdır. Aşırı çoğalırsa et tükettiğiniz zaman tehlikeli olur. Et mamulleri, E. coli alerji yapar. E. coli bakterisi bağırsakta zararsızken aşırı olmamak şartıyla mesane yerleşti mi kuduz köpek gibi olur. Bağırsakta da köpek gibidir. <laughs> Mesane yerleşti mi kuduz olmuş köpek gibidir. Değişir, dönüşür. Hiçbir ilaç artık onu yok edemez. Çok tehlikeli bir mikrop haline gelir. Zararsız bir mikrop E. coli bakterisi. Şimdi bazıları bayanlar özellikle %99 sistit bayanlarda gözüküyor. %1 erkeklerde. Bazı sosyete vatandaşlar taharetlenmiyor. Defacetini yaptın, yıkanacak, yıkacaksın. Öyle kağıtla sil, pislik bulaşır. Bulaşırsa ne olur? Pislikten mesaneye kadar ulaşır. Böbreğe kadar ulaşır mikrop. Gıcır gıcır yıkamak lazım soğuk suyla. Sıcak su bile zararlıdır ya. Evet. Mikrop bulaşırsa ne yapar? Mesane mukozasını yakar. Mesane mukozası yanarsa ne olur? Sinir uçları böyle açıkta kalır. Beyne sürekli böbrekten birkaç damla idrar geldiği zaman mesane doluymuş gibi sinyal gider beyne. Sürekli sinyal gider. Bir gecede 30 defa lavaboya gider kişi. 10 dakikada bir tuvalet, 10 dakikada bir uyuyamaz sabaha kadar. Öyle çok kişi tedavi ettik. Böyle bir rahatsızlığa yakalanmak istemiyorsanız ne yapacaksınız? Ayı üzümü seti B. Kiloluysanız BT.
Ayı üzümü Türkiye'nin Doğu Karadeniz bölgesinde yaban olarak yetişiyor ama ulaşamıyoruz. Nerede? Dağlara çıkman lazım. Almanya'dan geliyor bize. Ayı üzümü Almanya'dan geliyor. Çok tuhaf değil mi? Bizde yetişiyor ama ulaşamıyoruz. Hangi dağda nerede yetişiyor bilmiyorum. Zamanım olacak, gideceğim, göreceğim. Aslında bunun ticaretini yapsa vatandaş çok para kazanır. Almanya'dan kaç liraya geliyor bize? Maliyetli. Neyse. 30 doktor, urolog hastalarını ayı üzümüyle sistit hastalarını ayı üzümü yaprağının destilasyona damlatılarak elde edilen ekstrakt ile tedavi etmişler. Damlası drajesi kapsül. 186 bin kişi. Sadece Almanya'da 186. Çok büyük bir çalışma. Çok sistit hastası var tedavi ettiğimiz. Sorun değil. ESO Türk. Aklınıza gelen her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder.